Evet, başladık gemiye.
Hadi bak.
Bir şey istiyor musun Utku? Hadi biraz atraksiyon, action. Biraz action katalım şuraya. Action. Müdür bey. Hızlısınız ama.
İstanbul'dan ya öpüyorum.
Var ya bir gün İstanbul'a senin için geleceğim. Araba alırsak yemin ederim.
Beyoğlu'ndaki yeşilliği görecek.
Bak araba alırsam İstanbul'a gelsek ilk seni arayacağım, tamam mı?
Motorlu taşıma.
Efendim. Söyle. Gel parka oynayacaksan. Neden?
Buna bir şey anlatıyorum.
Oyun oynamıyoruz mu?
Abi oynayacağız anlamamış bu anlatacağım.
Ya sadece
Ben anlatacağım ben. Bak şimdi. Böyle koşuyorsun.
devam edelim mi? Oh Allah'tan burası serin ha. Zaten parka eskisi kadar çocuk gelmiyor.
Evet. Hatırlıyor musun eskiden Nisan ve Ocak'ta burası bir doluydu.
Eskiden o eskiden. Gece 11'de artık çocuk kalmıyor bu parkta. Düşün.
Ya yok ki saat 4'te 3'te de kalkıyor.
Öyle. Artık gece 10, 10, 10.30 dedim herkes evde.
Ya bir de bir şey diyeceğim. Sen 12'ye kadar parkta nasıl duruyorsun ya?
Ben 1.30'da gidiyorum eve.
Ya 1.30'da çocuk mu olur gözünü seveyim.
Nasılmış anlat.
Çok sır merak etme, yine devam.
Diğerleri anladı hadi. Diğerleri kaçıyor. Ebe olan da yakalıyor.
Hayır, yakalandıysan donuyorsun. Diğerleri onu çözmeye çalışıyor. Bu kadar kolay işte.
Ha?
Hani.
Dur başka oyun oynayalım. Ben bir tane oyun oynuyorum.
Ya dur daha yeni başladık ya.
Ben bir tane oyun biliyorum. Bak bebek var orada.
Eyvah. Söyle.
Bebek var.
Ha?
Böyle.
Tamam ben burada oynayacağız burada.
Tamam. Olsun.
Bebek yok benim.
Burada iyi burası.
Bak şimdi.
Hadi bak.
Burası iyi serin.
Evet.
Parkın dışına çıkmak yok.
Daha yeni başlamıştık oyuna.
Ha?
Hayır durun. Bak şimdi parkın dışına çıkmak yok. Böyle yapacağım. Sonra da böyle yürüyeceğim. Sonra da böyle.
Uykum geliyor. Ben koşturmalı oyunlar istiyorum.
Ha.
Anlıyor musun? Uykum geliyor benim.
Yerden yüksek.
Ya olabilir onun gibi karar verin evet.
Ya bana ne yerden yüksek, yerden yüksek. Bak çok güzel.
Tamam.
Tamam yerden yüksek. Yerden yüksek olur. Tamam hadi.
Aha hadi yüksektim.
Tamam hadi kaç. Habersin o zaman değilim. Uykum geliyor diyorum.
Ben koşturmalı oyunlar oynayacağım. Hayır. Sen onu yakalayamazsın ki. Oo. Rahat ol Barış, rahat.
Yok, buradayım.
Emin misin? <laughs> Bak şimdi Azra ablanı izle. Bak şimdi. Bak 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 izle. Azra ablan yorulacak şimdi. Barış çok görme kendini, bırak. <laughs> Aha. Gel beni yakala Azra. Büyük balığı yakala hadi. Ah be Barış yakalayayım. Barış.
İşte İstanbul havaları ne yapayım?
Yakala, yoruldun yakala.
İstanbul havası ne yapayım abi?
İstanbul seni hapsetmiş.
Ayağımız böyle olursa bir şey olmaz.
İstanbul'da adam.
Böyle olursa bir şey olmaz.
Mala değil mi?
Böyle olursa bir şey olmaz ha.
Hayır, ayağın yere değerse oluyorsun.
Hayır.
İstanbul'da adam akıllı.
Evet. Ya.
Ebesin. Yapacak bir şey yok.
Ya bana ne?
Oyun öyle, ayağın yere değdi.
Ne? Ya niye?
Tam bir daha böyle. Ama ayağını yüksekte tutmak zorundasın, söyleyeyim.
Evet, çünkü bu oyunda kuralları eğer bir yerin yerde olursa ebeleniyor.
Devam mı? Yoksa yoruldun mu?
Yani sence İstanbul havasını?
Hayır, dinleneceğim mi?
Evet.
Oyun dursun benim için.
İyi tamam dur.
Senin için dursun mu? Durmasın. Tamam. Arda abi elim yerde.
Arda.
Elin yerde olsa sayılmıyor. Ayağın yere değmesi lazım.
Arda, Arda.
Bana da koy o zaman.
Tamam.
Dur bardağımı.
Sen git oyna. Bardaklarımızı ver. Benimkini de ver.
Dur. Dur.
Ayağım yer.
Bekle benimki de. Seninki zaten. Bir dakika dur. Ben kendiminkini de vereceğim. Bu şapka senin. Benimki. Barış bir dakika. Barış. Ben açarım dur. Seni terk etmiş.
Ay bismillah.
Eski beden.
Arda abi istikametle geliyorum.
Sesi. Barış.
Etmiş. Ver ben kendime koyarım. Ver bana ben kendime koyarım.
Adam yani.
Bir dakika Naz, bir enerji almamız lazım.
Enerji içeceği. Bu bizim enerji veren içeceğimiz. Ananı.
Ama size tavsiye etmiyoruz yani. Cidden iyi değil. Bir dakika.
Özellikle diyet kolaysa. Özellikle diyet kolaysa tavsiye ediyorum.
Ya ne bileyim ya. Şunun için devam.
Benim için molaydı.
Ah. Azrail'e ortak aldık sağ olsun.
Hani şuradaki kolalar da falan oluyor ya, onlar en kötüsü.
Hadi devam edelim mi?
Siz devam edin, ben biraz da.
Naz devam.
Hadi gidelim.
Yalnız Arda.
Azra'nın bitirmesini bekleyeceğiz o zaman.
Arda nasıl kıyak geç.
Yok siz oynayın ben.
Merak etme sen. Çok yaşa.
Hayır çünkü oradaki şey.
Biliyorum biliyorum, evet biliyorum. Bugün daha fazla kola içmiyorum. 3 bardak kola içtik. Bence bugün yeter. Midemiz delinecek. Ciddi söylüyorum.
Hem kola asitli.
Evet bu üçüncü bardak oldu.
Evet.
Daha fazla artık içmiyorum bence.
Bir de kola light adı verilen bir şey var.
Ben de içmeyeceğim.
Kasları uçan vakti.
Asitli şeyler kötü bir şeylerdir.
Efendim?
Biz de kefir içmek istiyoruz ama kefir 34 lira.
Kefir mi?
Kefir, meyveli kefir.
Ha.
Bunu 20 liraya aldım ben.
Meyve kesin mi?
Ya olsa olsa bizim bakkalda parası kadarmış ya.
Ne gönüller kefir ama
Abi sakız da falan.
hani kefir ucuz bir şey değil.
Ya bir de hani ara sıra meyve falan öneriyorlar da. Şey de biz korkuyoruz.
Hadi devam edelim mi?
Ağzına plastik sokmasa.
İşte sonra at bardağını. Bugün başka kola yok. Ben de içmeyeceğim hadi.
Kefir mi? Kefir ne?
Hayır bugün kefir meyveli bir içecek çok faydalı. Tavsiye ederim.
Yalnız meyve suyu değil mi?
Hayır ya sadesi var. Süt süt.
Ha.
Çok güzel.
Biz yani bizim içtiğimiz.
Evet.
Beyaz.
Yani eğer meyve suyuysa farklı bir şey.
Hadi bitir de at artık oyuna dön.
Ebeleyeceğim yoksa hadi.
Ya aslında plastiği çıkmasan iyi biraz.
Evet, çok zararlı plastikler.
Plastik zaten beton atıklarından yapılıyor.
Doğada kaybolmuyor.
Bir de kanıt olarak şu da var. Bakın 1972 yılında sahilde atılan plastik moladır.
Sen molada mısın, oynayalım mı? Tamam, devam. Naz biraz aşağı in, düşeceksin.
Sahile atılan plastik bardaklar 50 sene sonra hala varlığını koruyor. Bunu diyebilirim. Yok olmadı.
Ya Türkiye'de neresi çöp değil ki ya. Hadi bardağını at, devam.
Başladı. Ben yapacağım anne.
Ya Türkiye'de park diyorlar, ne?
Tam bugün basketbol yok, ikinize de yok. Vallahi midem izlenecek ha.
Deli olsun. Hem de bir deli.
Gerçek diyorum yani.
Gerçekten. Asit bakterisine göre bağlı. Yani hidroklorik asit tarzı bir şey tabii ki olmaz ama
<laughs> Devam mı?
Devam.
Tamam.
gene de o tarz bir işler sistemi yapabilir. Ya artık plastiği atıyor.
Ebe. Naz ebe. At şunu artık ya. Oyuna konsantre, hadi at şunu. Ya hadi Azra. Yoksa çıkacaksın oyundan, at şunu artık. Plastiği at. Azra'ya ebeleme. Tamam, şunu atsın.
Ebelesin bir şey olmaz. Ebele.
Naz, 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 Naz.
Ebe.
Naz beni ebeledi.
Ebe.
Ebe. Aa, bir de kaçmayı baş.
Ama yukarıya çıkmış tamam.
Yukarı çıkmadın. Merdivenlere çıksaydın yukarısıydı. Yukarı çıkmadı değil mi?
Ya kaldırımdan da yerden biraz daha yüksekte.
Ama kaldırıma çıkmadan bu.
Ona kadar sayıyorum.
Ha kaldırımdan.
Ona kadar sayıyorum. Ve orada bilmezsen çıkabilirim. 1, 2, 10, 9, 8.
Gel beni ebele tam.
Ebe. Ya.
Aha.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Ne böyle zaten yoruldum yoruldum valla.
Molada, molada, molada.
Anne.
Yorulmuş.
10. Aynı sen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ebe.
Bir de kız zaten küçük. Niye öyle yap?
Durun şey yapalım.
Başka bir şey mi?
Kulaktan kulağa.
Olur.
Kulaktan kulağa oynuyoruz.
Eskisi gibi. Vallahi olur. Fark etmez.
Öyle
Naz, kulaktan kulağa oynayalım mı? Biliyor musun?
Oynayalım. Bilmiyorum.
Gel biz sana öğreteceğiz, çok eğlenceli gel. Biz ana sınıfında çok oynadık gel.
Biz de.
Oynayalım gel gel.
Hadi bakalım ben de geleyim abi.
Evet, biz de ana sınıfında oynadık.
Kulaktan kulağa ne oynayalım mı?
Evet biliyorum. Evet, yanlış anlaşılmadan
Çok eğlenceli, gelin.
Evet.
dolayı.
Şimdi
Ben de ana sınıfta oynadım.
bir yerde oturmamız lazım ama.
Gelin burada çekilelim.
Gelin kitap vereceğim. Altına oturun. Ay eskiden ne çok oynuyordum ya.
Yanlış anlaşılmalardan
Hey gidi günler ya.
<laughs>
dolayı. Yanlış anlaşılmalar.
Ama bak bir kere söyleyebiliyorsun, unutma. Kim en sona geçecek?
Ben.
Ben geç.
Sen nereye? Ortaya mı?
Ama ben ilk ben dedim.
Ay yok koka.
İlk ben.
Ay yok koka.
Sen en sona geçiyorsun.
Sen en son.
Sen en başa mı? Ortaya mı? Nereye?
Ben en başta geçsem.
En başa
En başa mı?
En başa çektim de ancak
Söyleyen benim.
O zaman sen en başa geçiyorsun.
sen geç ben.
Söylen en başa geçer.
Ben dedim ama.
Hadi sen geç, sen geç.
Tamam geç en başa o zaman.
Ben.
Ben en ortaya geçiyorum böyle.
Ya burası temiz, oturalım işte burada.
Tamam otur, ben altıma kitap alacağım. Çok eğlenceli bir oyundu. Ay. Ay. Şimdi. Almak ister miydiniz? Başka bir isteriz, yardımcı olayım. Hadi bakalım. Kitap istiyor mu altına?
Ben en ortaya geçecektim ya.
Bana da ver, bana da.
Kitap istiyor mu?
Ben
Kitap istiyorum. Ver.
Asla ben en ortaya geçeceğim.
Sen de bunun altına otur. Ben en sondayım ha.
Tamam bakın.
Ya ben söyleyeceğim.
O zaman sen en başa geçeceksin. Nazlı yer değiştirin.
Nerede? Bırak sen o en sona geç.
Yalnız böyle her bir çok karşı.
Tamam oldu.
Söyleyen
Yanına geç lan. Geç buraya.
unutma bak, bir cümle ya da bir kelime birer kere söyleyebiliyorsun. Başka yok.
Yani yanlış anlaşılma.
Anlaşıldı ya, anlaşılmadık bir kere.
Hem de bir şey diyeceğim.
Hadi söyle.
Hep çok buna karşı.
Tamam hadi.
Ben sana söyleyeceğim, senden sonra.
Ben anladığımı söyleyeceğim.
Sesli söyleyeceğim.
Evet biliyorum. Biz de çocuk olduk, biliyoruz herhalde. Anladığını söyleyeceksin. Bekle. Annen.
Hayır me.
Şimdi ben en başım.
Şimdi sen söyleyeceksin.
Tamam. Geç.
Böyle geçiyor.
Zaten kitap var orada, geç.
Ha tamam abi.
Şimdi ben söylüyorum, hazır olun.
Hadi bak.
Uzun mu olsun kısa mı?
Uzun.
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 Bak şimdi çok komik bir şey söyleyeceğim.
Ya şimdi Cumhurbaşkanlığı seçim pusulan tarzı bir şey deme.
Hayır ya, siyasi bir şey söylemeyeceğiz. Siyasi yok. Eğlenmeye geldik, bırakın. Sünger Bob kare pantolon. Bekle.
Dur bir saniye.
Bir kere söyleyebiliyorum.
Şimdi ben
Hayır, Sünger Bob kare pantolon dedim.
Ya sen nasıl? Ya vallahi demem bana komik.
Şimdi şey bu geçsin oraya.
Anlamadım.
Dedim ya Sünger Bob kare pantolon diye. Siz bir şey istiyorsunuz mu, oynayalım mı?
Ha, ben şimdi buraya mı geçiyorum?
Tebeşir başka bir şey oyun. İstiyorsunuz mu bir şey siz? Yok.
Dur bakayım.
Eğer söyleyen olacaksa en başa geçeceğim.
Söyleyen.
Tamam. İyi dinle sen de.
Hadi bakayım. Hı.
Birer kere bekle.
Bu. Bu. Sözcük.
Ha kolay, tamam.
Evet.
Tamam, çok kolay. Sözcük.
Sözcük!
Evet doğru çak.
Doğru.
Helal olsun, bu sefer doğru sonunda söyledim. İnanamıyorum. Bu sefer Naz en başa geçsin.
Doğru diyen bu.
Bakalım hangi kelimesi.
Valla ben hep burada kalacağım. Ben hep
Kal tamam, sen kal. Ben burada kalacağım. Barış da senin yanına geçsin. Ay, ne günler. İsterseniz başka bir şey de oynayabiliriz. Devam edelim mi?
Ederim.
Devam edelim.
Hangisiydi bağladı?
Devam edelim mi?
Ederim.
Otur. Bir kelime, bir cümle ya da bir hayvan gibi bir
Hadi bak.
Bir şey söyleyeyim mi?
şey söylüyorsun. Söyle.
Şey gözü çok tatlı ya.
Evet. Anladın değil mi? Kelime olur, cümle olur hem. Bir şey söyle, bir kere söyle, ne söyleyeceksin? Ha tamam, duydum. Top.
Tut!
Doğru değil mi?
Doğru.
Ben söyleyen olmak istiyorum. Hadi.
Ya hayır, sen dedin ya orada kal. Otur.
Tamam, kim söyleyen olacak?
Sen.
Ben olabilirim.
Sen.
Tamam ben geçeceğim en başa işte.
Geç.
Naz geç. Geç.
Ben hep burada kalacağım. Kimse burada oturmayı seçmesin.
Kalsın orada babacığım, buraya otur, fark etmez. Otur oraya.
Ya şimdi anlayacak mısın? Ne söylesem?
Bence dilili.
Ne söyleyeyim?
Ya basit bir şey ne?
Hayvan söyle lütfen.
Ha evet, hayvan söyleyeceğim. Doğru, anlayabilir onu. Maymun. Bak hayvan söyledim.
Hayvan.
Niye hayvan dedin?
Hayır, hayvan ismini söyledim ona.
Hayvanlardan bir şey söyle.
Hayvanlardan söyledim zaten.
Ya işte sen de bana hayvan demedin mi?
Hayvan dedi bu bana.
<laughs>
Ay o demiyorum.
Barış ya. Bak bir daha söylüyorum. Maymun.
He anladım ki.
Ne? Hem.
Maymun!
Evet doğru.
Ya vallahi ben
Oha.
E sen bizi niye göstermiyor?
hayvan diye anladım ya.
Gösteriyorum. Neyse devam mı başka bir şey mi?
Devam.
Biraz daha güzel telaffuz eder.
İsterseniz başka bir şey de oynayabiliriz. Hani yakar top başka.
Bu sefer eşya söyle eşya.
Eşya tamam.
İsim söyle.
İsim.
Benim.
Ha isim. Yok erkek ismi söyleyeceğim. Değişik bir şey olsun. Osman Gazi.
Ya Osmanlı İmparatorluğu'nun neden birinci padişahını söyledin? Neyse. Osman Gazi.
As.
Osman Gazi!
Gazi. Aferin. Bunu söyleyemezsen kızardım. Önemli bir padişah o. Hayatını araştır.
Osman Gazi 1280'li yıllarda doğmuştur.
Araştır onu. Devam edelim mi?
Acele.
Kendisinin babası Ertuğrul Gazi olup 1299 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmuştur. 1326 senesine ya da 1326 ve 1324
Çok akıllı bir çocuk o. 1326 senesinde.
1326 senesine kadar Osmanlı'nın birinci padişahı görevini aldı.
Neyse devam edelim hadi. Sen devam mı başka bir şey mi geçelim?
Devam. Devam. Bitti söyle.
Tamam mı?
Devam.
Tamam.
Şehir söyle şehir.
Şehir söyleyeyim tamam.
Doğru.
Malatya. Bakayım söyleyebilecek mi bunu? Anladığını söyleyeceksin.
İşte o tarz bir şey söyledi.
Biliyor mu?
Hayır Malatya dedim.
Ya nasıl telaffuz?
Ya nasıl şeye geçsin?
Beyler bence bir şey diyeceğim.
Sinirim bozuldu ya. Oyun değiştirelim mi?
Hayır.
Bence sen en sona geçin.
Öyle olursa daha zor olur. Oyun değiştirelim mi?
O zaman senin
Körebe oynayalım. Hırsız polis var mı istediği bir şey oynayalım?
Kalsın ya. Vallahi kalsın.
Sence?
otur buraya.
Kalsın mı? Yağ satarım, bal satarım oynayalım. Ne dersiniz?
Evet derim ben.
Bence biraz
Ha?
Bence.
Gel yağ satarım oynayalım eskisi gibi. İçimden geldi hadi. Uzun zamandır oynamıyordum hadi.
hadi bakalım. Biz mendilin dersi bu.
Mendilin acın babası verir. Bir yağ satarım, bal satarım oynayalım siz de hadi.
Ben unuttum ki onu.
Ben öğretirim sana.
Ben de. Nasıldı?
Ben anlatacağım, sakin ol.
Bahçenin bir yuvarlak oluyor. Sonra da yaslatırım, baslatırım, ustam öldü, ben satarım diye şarkı
Abi.
Ben biliyorum biliyorum, rahat olsan.
söylüyor.
Unuttum, böyle mi tutuyorlardı?
Hayır sakin. Kim? Sakin ol, öğreneceksin şimdi. Abi mendil.
Abi bir tane mendil verir misin?
Alacağım.
Evet bekle şimdi.
Üç kaşık ayran yanında da bayram.
Evet bekle. Oynayacağım için oyun.
Ne oynanır bu?
Gel satarım ben satarım. Eğlenceli bir oyun emin ol.
Arda abi.
Ne?
Bir şey söyleyeyim mi?
Oynayacağım mı oynamayacağım mı?
Aferin yani Arda abi bu kadar büyüksün.